Biz birbirimize yenildik. Bu yenilgiyle de onları hep mutlu ettik. Ben artık kendi mutsuzluğumla kimseyi mutlu etmek istemiyorum. Hem bu kapıdan çıkmak ne ki? Bizden uzağa atacağım bir adım işte. Burada kalmak benim en büyük hatam olsa bile kaçıp onları sevindirmeyeceğim.
Hata. Burada kalmak en büyük hatan bile olsa kalıyorsun. Bizim için değil ama onlar için. Ya sen buna inanıyor musun? Gerçekten bu yüzden burada kaldığına inanıyor musun? Feriha baksana yüzüme. Niye kalıyorsun? Kimler için kalıyorsun söylesene.
Kalıyorum. Kalıyorum işte, tamam mı? Sadece onlar için ya da sadece bitirmek için neyse ne. Öyle kaçmak yok. Bitecek ne varsa biz öyle kovalamacı oynarken değil, birbirimizin gözünün içine bakarken bitecek.
Sen bitirmek için kalıyorsun. Ve bitene kadar da biz herkesin karşısında mutluluk oyunu oynayacağız, öyle mi?
Gerçeğini beceremedik. Oyununu becerir miyiz sence?
Tamam. İstediğin buysa. Eğer burada sadece dışarıya oynayacağımız bir mutluluk oyunu için kalıyorsak... hiç şüphen olmasın, istediğini alacaksın.
Etrafı toplayalım.